Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepinize iyilik, sağlık, sıhhat versin inşallah arkadaşlarım. Bugün arkadaşlarım biz akşam ne yapacağız canlarım? Bugün akşam menümüzde balık kızartacağım ben. Kopes, kepez, kopes bunlar deniyor yani. İki tane adı var galiba. Ben öyle biliyorum yani. Doğrusu hangisiyse arkadaşlarım yoruma yazabilirsiniz. Sonrasında ne yapacağız biz bugün akşam yemeğine başka sizlere de söyleyeyim. Bir de arkadaşlarım karnabahar kızartacağım fırında. Halam gelip karnabahar kızartan fırında dediler. Sabahtan da zaten karnabaharın karnabaharını haşlatmıştı halam. Sonrasında canlarım başka ne yapacağız bugün akşam menümüze? Neyimiz var yani ocağımızda çorbamız var. Onu da şöyle bir sizlere göstereyim görmüş olduğunuz gibi. Şöyle ocağımızda canlarım. Bu da burada şehriye çorbamız. Şöyle burada dün haşlamış olduğumuz etimiz vardı. Göz haklarınız var arkadaşlarım. Haklarınızı helal edin. Şöyle gördüğünüz gibi canlarım bu da bu şekilde yani. Bunu da geri yerine koyayım. Sonrasında dünkü dolmalarımız var. Dolmalarımızı göstereyim sizlere şöyle bir de ben. Gördüğünüz gibi <laughs> işte böyle canlarım yani. Bizlerde durumlar bu şekilde, dolmaları da yerine geri koyayım. Sonrasında başka neyimiz var? Hemen çünkü dolabımızı kontrol yapayım. Başka ne var akşam menümüzde? Sonrasında ablam arkadaşlarım piyano pastam ne deniyor işte ondan var. Ondan yapmıştı. Bu şekilde bugün akşam menümüzde. Umarım beğenmişsinizdir. Videomuzun başında sizlere söylemek istedim. Arkadaşlarımla izleyeceğinizi bilmeniz için. Evet, şimdi sizlerle balığımızı pişirmeye geçelim inşallah. Evet canlarım, şöyle görmüş olduğunuz gibi karnabaharlarımızı döşedim borcamımızın içerisine. Şimdi bunu fırına alacağım. Sizlerle birlikte ben balığımızı hazırlamaya başlayayım. Şimdi ben balığımı görmüş olduğunuz gibi burada dün gece marine etmiştim canlarım. Neyle marine ettim olsanız da soracak olursanız sizler de söyleyeyim buradan değerli takipçilerim. Tuz, zeytinyağı, bir de beyaz biber kullandım. Bunlarla birlikte güzelce marinasyonu yaptım bunun içerisinde şu şekilde. Göstereyim sizlere de bir altını gördüğünüz gibi hala zeytinyağı şu şekilde var duruyor. Şöyle bunu açayım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek şöyle bir kat karıştırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi birazcık içerisinde zeytinyağlarımız da donmuş. Şimdi ben bunun en altına şundan balıklarımızdan mı döşesem, şuradan hemen soğan mı doğrayıp döşesem bilemedim. İlk önce soğan döşeyim bari. Şöyle gördüğünüz gibi soğanımızın yeşil kısmı da varmış. Burayı da ya dikerim bir şeyler falan yaparım. Şöyle gördüğünüz gibi soğanımız da mor soğan. Mor soğan güzel olur balıkta. Şöyle sizlerle birlikte doğruyorum. Görmüş olduğunuz gibi.
Haberlere bakıyorsunuz arkadaşım, gerçekten çok acı şeyler var. Bugün mesela Ankara'da ne zaman yapıldı artık bilmiyorum da ben bugün gördüm yani haberden, bugün günlerden pazartesi. Hayırlı pazartesileriniz olsun. Böyle bir canilik, böyle bir vicdansızlık olamaz. Ankara'da hangi ilçesinde hatırlamıyorum, söylemediler galiba haberde de. altı tane kedi yavrusunu hem ayaklarını hem kafalarını kopartarak, keserek yani katletmişler. Haberleri çıktı, ben de haberlerde gördüm. Gerçekten çok acı bir şey, insanlığa sığmayan bir şey.
Bunu yapan kişi insanlıktan nasibini almamış birisi.
Onların içinde vicdan olduğunu, insanlık olduğunu hiç düşünmüyorum yani bunu yapan kişilerin. Allah'ım Rabbim bildiği gibi yapsın. Şöyle gördüğünüz balıklarımızı da düşüyorum ben burada. Gerçekten çok üzücü yani canlarım.
Rabbimin yarattığı küçük masum canlılara bunu yapan çocuklara, insanlara ne yapmaz kim bilir. Haberlerdeki insanlar zaten bugün öyle söylüyor. Çocuklarımızı artık dışarıya rahatça, gönül rahatlığıyla çıkaramayacağız. Büyükler de dahi öyle diyorlardı. Dili var, ağzı var ama konuşamayan bir canlıya öyle bir şey yapanlar kim bilir başkaları neler yapmaz yani.
Şöyle sizler de gördünüz, ben bunları döşüyorum. Beni nerelerden izliyorsanız hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar, saygılar olsun. Bunları arkadaşlar ben güzelce temizledim. Bu çupraları bazılarını ikiye böldüm, ortadan çok büyük olanları. Şöyle gördüğünüz gibi ortadan ikiye bölünmüşler de bu şekilde. Şöyle büyük olanlar da böyle işte canlarım. Döşüyorum güzelce hepsini. Üzerinden bir kat daha zeytinyağı ya da sıvı yağ akıtacağım, dökeceğim. Şöyle birazcık sık olarak döküyorum fırınımızda. Güzelce pamuk gibi, hamur gibi olsun. Balıklarımız güzelce pişsin. Aslında büyük kabın içerisinde de yapsam olurdu. Büyük borcamın içerisinde, ama ben bunu da yapmayı tercih ettim. Buna daha iyi olacağını düşünüyorum yani. Şöyle balıklarımızı da güzelce döşedim içerisine can dostlarım. Az sonra sizlerle birlikte bunları fırına atacağım. Ben üzerine yağlı kat geçireceğim. Şöyle tamamdır. Zeytinyağımızı şöyle dökelim. Sizlerle birlikte. Üzerine biraz sıvı yağımızdan dökelim. Normal sıvı yağdan. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle gördüğünüz gibi biraz da normal sıvı yağımızdan. Evet, tamam, yeter bence bu kadar. Şimdi sizlerle de başka ne koyacağım ben bunun içerisine? Üzerine yağlı kağıt koyacağım. Tuzu falan vardı çünkü marine ettiğimde. Şimdi, şimdi yağlı kağıdımızı ayarlayacağım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bunun içerisinde ne kadar olur bu?
Şöyle olsun. Şöyle olsun. Dörde falan katlasam iyi olur galiba diyeceğim de dörde katlamayayım. Biraz büyük olsun. Şöyle şu şekilde tam olur diye düşünüyorum bakalım. Şöyle kapatıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyerek sizlerle birlikte üzerine gördüğünüz gibi alüminyum folyo kullanmaktan daha iyi canlarım bu şekilde. Şöyle üzerine de elimi suyla birazcık şu şekilde kenarlarından bastırıyorum ki açılmasın. Üzerine de iki tane kaşık koyacağım. Bu kaşıklar da arkadaşlarım açılmaması sağlayacak. İçerisinde güzelce balıklarımız pamuk gibi pişecek. Şöyle bu tamamdır. Sizler de şimdi bunu da fırınımıza atalım. Şöyle gördüğünüz gibi canlarım bir de salata yaptım. Şu şekilde göstereyim sizlere de. Bayağı var arkadaşlarım bunda ama şu anda şöyle gördüğünüz gibi altında falan bu şekilde oldu salatamız da. Bir de fırınımıza göstereyim ben sizlere. Şöyle gördüğünüz gibi fırınımızın altındakiler bu şekilde canlarım. Üstünde de şu şekilde balığımız var. Balığımız da kızarmaya devam ediyor. Şu anda böyle. Çorbamız şöyle gördüğünüz gibi. Burada dolmamız. Burada da şu şekilde etimiz.
Evet canlarım, şöyle görmüş olduğunuz gibi balığımızı güzelce sizlerle birlikte ben temizlemiştim. O zaman sizlere gösteremedim ama gördüğünüz gibi şöyle güzelce pişirdim. Sizlere de çektim arkadaşlarım yaparken. İçine ne koydun o saniyede soracak olursanız değerli izleyicilerim, en altta sizler bir soğan koydum. Üzerine de dediğim gibi yağlı kağıdı yerleştirdim.
Evet canlarım, şöyle görmüş olduğunuz gibi ablam yapmış olduğu piyano pasta. Şunun üzerinin görmüş olduğunuz şunları. Bunun için kağıtları ben kestim. Gördüğünüz gibi şöyle çok güzel olmuş gerçekten şu şekilde piyano görünümünde. Şöyle şurasından alalım. Sizlere de bir göstereyim hem canlarım. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah parçalanmadan alabilirim çatalla. O da parçalandı ama galiba. Şöyle şurası kaldı. <laughs> Bu buranın mı nerenin? Anlamadım da. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle bir göstereyim canlar ben size. Değerli izleyicilerim, şuraya alayım da. Şurada görmüş olduğunuz gibi şöyle. Haklarınızı helal edin canlarım. Videomuz devamlı görüşürüz inşallah. Şöyle görmüş olduğunuz kalan bir yeni dünya almış. Bunların fiyatı ne kadar bilmiyorum canlarım. Ama bunlar da yeni yeni çıkmaya başladı bayağı bir. Şunun kilosu Çağla'nın yüz liraymış. elli liralık almışlar galiba. Gördüğünüz gibi Çağla'mızı bu şekilde buyurun gelin yiyelim canlarım. Çilek almışlar. Şöyle bunun kilosu elli T L galiba. elli mi kırk mı öyle bir şey dediler, tam hatırlamıyorum. Şöyle Bu şekilde bunlar da almışlar yani canlarım. Şöyle göstereyim dedim sizlere de. Burada kadayıfımız hala duruyor. Yenmedi. Böyle. Şimdi de meyvemizi yedik. Yarın inşallah canlarım köye gideceğiz. Sizlere de yollardan çekerim. Ama bu videomda değil tabii ki, diğer videomda. Bu videomu sizlere nasıl sonlandırırım, ne yaparım videomuzun sonunda hiç bilmiyorum gerçekten. Bu videomda bugün sonlandırıp sizlere yüklemem lazım. Yarın için videom var. Yarından sonra için yok. Köyde internet bulabilirsem çekerim. Bulamazsam çekemem, atamam yani. O yüzden arkadaşlar bu videomu burada yükleyeyim. Evet canlarım, şimdi sizler bir videomuzdan sonuna geldik. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Instagram hesabım Özbacak Oğuzhan, YouTube'umda Oğuzhan Özbacak kendi şahsi ve resmi hesabımdır. Takip edip izlerseniz, beğeni atarsanız, yorum yaparsanız sevinirim değerli kıymetli can dostlarım. TikTok hesabım var mı diye soranlar oluyor. TikTok'um yok, önceden vardı. Kullanmadığım için kapattım. Dediğim gibi Instagram'da, YouTube'dan beni takip alabilirsiniz. Telefon numaramı isteyen can dostlarım da başka videomun altında tel numarası yazarsanız sizlere de telefon numaramı gönderirim. Teşekkür ederim beni takip ettiğiniz, izlediğiniz için çok sağ olun, var olun. Reklamlarımı da atlamadan izlerseniz videolarım beni çok mutlu edersiniz canlarım. Başka videolarımızda, paylaşımlarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar. Hoşça kalın canlarım.